Gençlik ve Spor Bakanlığımızın düzenlediği Mersin kampına geldik. Bakanımıza ve danışmanlarına çok teşekkür ederiz.
Yıldırım Beyazıt Gençlik Kampımıza hoş geldiniz. Malatya'dan gelen Otizm Anneleri Derneğimizi iki üç gün burada ağırlayacağız. Bizim için büyük bir onur, büyük bir şeref. İyi ki de geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ee, sizinle ilgilenmek, sizinle sohbet, muhabbet etmek bizim için ayrı bir duygu.
Bizler konteyner kentte kalan e, otizmli e, çocukları olan aileleriz. E, burada Gençlik Spor Bakanlığımızın bize destek oldu. E, bize Yıldırım Beyazıt kampını ayarladılar. E, ulaşımda destek veren Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne de ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımız denize doydular. E, biz e, bakanlıktan e, kampların devamının gelmesini istiyoruz. Çocuklarımız için e, bu, bu gibi aktiviteler e, çocuklarımıza çok yararlı oluyor. Teşekkür ederiz.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz.
Gençlik Spor Bakanlığı'na çok, teşekkür ederiz.
çok
Daha çok istiyoruz.